Başkan günaydın. Abi saat dokuza on var. İyi geldi. Bir kahve yapalım mı kendimize?
Abi dün çok fazla balık tuttuk ya. Ben Mercan abi alır diye yakaladım o kadar balığı ama o da e, kendisi balıkçı olduğu için zaten ev ahalisi, yengem, kız kardeşlerim balığa doymuşlar. Ben dedi götürmem. Götürürsem beni eve almazlar. Bir sürü balığımız var. Ne yapacağız bilmiyorum. Yemekle de bitmez onlar. Hani hakikaten bir, bir, bir buçuk kilonun üstünde. İkiye yakın, iki kiloya yakın balığımız var. Biraz sonra bir kendimize yapar yeriz. Kalanını da e, pişirmeden çiğ bir şekilde buraya yüzmeye gelenlere falan vereyim bari. Başka ne yapayım bilmiyorum ki ya. Dün Mercan abiden buz da istedim. Bu çantayı bak o kendisi getirdi. Bu buzdolabı çantası gibi bir şey. Buzlarımız erimiş. Bu balıklar daha fazla kalmaz. Şuraya bak ya. Abi hakikaten çok fazla. Giridalar, barbunlar, traller, ne ararsam var. Bakacağız bakalım ne yapacağımıza.
Başkan balıkları hemen şuradaki abiye verdim. Çalışan mı, mekan sahibi mi bilmiyorum ama e, ilk geldiğim gün dediğim gibi hem powerbankleri şarja taktım hem de sıcak su almıştım. Onun bize güzel faydası dokundu. İnşallah bizim de ona faydamız dokunmuştur. Balıkları bıraktım. E, powerbankle telefonu şarja taktım. Telefon yüzde dörde kadar düşmüştü. Hava gördüğünüz gibi kapalı. Şimdi markete gidiyorum. Marketten gelene kadar telefon birazcık kendini toparlasın da onu çıkartırız. Telefonu yanımıza alırız. Powerbank'in diğerini şarja takarız. O şarj olunca da alırız iki powerbank'i birden. Devam. Markete limon almaya gidiyoruz. Bugün menümüz balık. Şalgam var mı?
Var abi.
Teşekkürler.
Abi şöyle soğan, limon ve şalgam aldım. Devam ediyorum. Bak bu acılı şalgam tanesi beş doksan. üç yüz milimlik. Yan tarafında bir litrelik vardı. yirmi iki liraydı. Çok saçma. Bunlardan üç tane alınca ne kadar yapıyor? altı lira desen on sekiz lira yapıyor. dokuz yüz milimi on sekiz lira yapıyor. Diğerinin bir litresi, yani aynı marka aynı şey, yirmi iki lira. Onun için üç tane üç yüz milimlik aldım ve kar ettim. İyi gari sen salak. Evet başkan, devam ediyoruz. Çadıra geçelim. Hava kapalı, yağacak gibi. Bugün zaten yağmuru yarısı verip duruyor. Biz şu balığımızı pişirelim yiyelim de. Ondan sonra yağarsa yağsın hayırlısıyla. Bugün de olta atsam mı ki diye düşünüyorum. Şimdi eldeki balıkları çıkarttık. Kalanları da biraz sonra inşallah tüketeceğiz. Hava patlak. Patlak havada güzel balık geliyor. Bilemedim. Olta atsam mı atmasam mı emin değilim. Aa, buz alalım. Olta atacaksak eğer buz almamız şart. Karşısı yağıyor. Ve dalgalar bizim çadıra doğru yaklaşmakta. Buraya kadar gelmiyordu normalde. Şöyle şurada kalıyordu. Bak şu birinci direk değil, ikinci direğin orada kalıyordu dalgalar. Şuraya baksana, buraya kadar çıkmış. Ve çıkmaya da devam ediyor. Umarım gece bize sıkıntı çıkartmaz. Karşısı fena yağıyor. Yapacak bir şey yok. Biz oltamızı atalım ya. Biz hakikaten oltayı atmalıyız bence. Aksiyon olsun, heyecan olsun biraz.
Hava fena. Yağmur geldi geliyor. Oltayı yatırdı. Hadi bismillah. Dolu. <laughs> Barbunu aldık yine. Dur kızım, dur. Ah! Güzel boy bir barbun. Vay arkadaş. Atar atmaz geldi. Attım oltayı yıktı, koştum hemen. Merhaba dostum. Buz almadık ya. Buz almalıyız. Yoksa bu balığı saklayamayacağız yine. Kendime kahve hazırlamaya çalışıyordum şurada rüzgarın gölgesinde.
Devam. Başkan yağmur geldi. Toplandım, içeri girdim. Olta suda. Yalnız bizim yemek işi, kahvaltı işi, balık işi, her şey yalan oldu. Hay arkadaş ya. Bozulmasa bari balıklar. Başkan yağmur güzel geldi. Dalga sesinden duyuluyor mu bilmiyorum ama pıtır pıtır yağıyor. Hem de yatıyorum böyle. Hayırlısı. Kahve eşliğinde yağmur sesi dinliyoruz başkan. Abi saat dörde çeyrek var. Fena patladı hava ya.
Uyuyakalmışım ben, yağmurun sesine uyandım. Ben uyurken de yağıyordu da bu kadar şiddetli değildi. Kesilirse gidelim şeyleri alıp gelelim yukarıdan biz de. Power bankleri, telefonun şarjı bitmek üzere. Hala yağmur yağıyor ya. Şu oltamızı alalım kenara da ondan sonra da gidip powerbankleri alıp gelelim. Hoppa, dolu sanki bu da. Ulan yine fare balığı ya. Kamera yakalıyor mu bilmiyorum ama güzel yağıyor. Ha, termos alalım da sıcak su alalım. Biz nasıl kaynatacağız sıcak suyu? Başkan, sağanak yağmur kesildi ama fena şimşek çakıyor dışarıda. Böyle boydan boya her tarafta çakıyor. Gece yağacak mı bilmiyorum. Hayırlısı, Allah büyük. Dalgaları kontrol ediyorum da akşamdan beri aynı yerdeler. İlerlemedi, geri de çekilmedi. Nasıl olur bilmiyorum. Öyle buradayım. Film izliyorum.
Abi yağmur bir ara bir kesildi. Şimdi tekrar başladı. Ee, şimdi dediğim uzun zamandır yağıyor tekrar böyle ince ince. Dalgaları kontrol ediyorum ya. İnşallah çıkmaz buraya kadar. Acıktım abi. Saatte kaç olmuş? Dokuz buçuk oluyor. Şöyle domates, salatalık. Şurada labne peynir. Burada da zeytinim var. Bunlarla atıştıracağım bir şeyler. Yapacak bir şey yok. Ocak yanmıyor çünkü. Yani yağmurdan dolayı ben çıkıp yakamıyorum. Evet, neyse bana afiyet olsun. Başkan saat iki. Ah, yağmur kesildi ama dışarıda fena şimşek çakıyor abi. Bembeyaz oluyor her yer. Yapacak bir şey yok. Hayırlısıyla yağsın. Dalgalar da aynı yerinde. Beni dalgalar korkutuyordu. Gelir mi bu tarafa falan diye ama gelmedi. İnşallah da gelmez. İki tane... Ah, dur, kalkayım da. Aa, gözümü fena aldı. İki tane dedektörcü geçti hemen bu önümden. Ben yemek yerken. Onlar dedi ya, onlar korkuttu beni. Dalgalar gece gelecek, haberin olsun, dikkatli ol diye. Dedim eyvallah. Ee, ama karanlık, dışarıda yağmur yağıyor, içeride eşyalarım dağınık, dışarıda eşyalarım dağınık. Kıpırdamadım. Saati iki yaptık dalgalara baka baka. Bu dedektör işinde de güzel para var. Dedektörle burada e, turistlerin, tatilcilerin düşürdüğü malzemeleri arıyorlar. İki kişi öyle önlü arkalı gidiyorlardı. Şeyi de sormadım, hani yağmur yağıyordu, adamları da tutmak istemedim dışarıda. Bir şeyler oluyor mu diye de sormadım ama saat onda on birde ellerinde fenerle dedektörle geziyorlarsa muhakkak oluyordur. Öyle neyse, burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize çok iyi bakın, seviliyorsunuz. Bay bay.